Evet arkadaşlar, İzmir yolculuğu baş. Evet, yolculuğumuz başladı. Otostoptan İzmir'e gidiyorum amına koyayım. Yapma. Evet arkadaşlar, İzmir yolculuğumuz tırda devam ediyor. Ya, kaptanımız Abdurrahman kardeşim. Kanka tırcılık nasıl ya? Zevkli mi?
Yerine göre be abi, ben zevk alıyorum.
Ya sen bekar adamsın, bir ince zevk alıyorsun. Yani evli barklı olsan sıkıntı.
Biraz, biraz.
Benim bu çocukluk hayalimdir tırcılık. Yani çocukluğumda hep hani bir sikime sap olmayacağız ya kanka. İşte tırcılığa heves ettik. Ama gittik iş makinesi olduk. İş makine operatörü olduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Yolu gördüğünüz gibi böyle akıyor icabında. İzmir'de de işte bir salona gideceğim. İşte dinleneceğiz, mola vereceğiz. Ara ara böyle videolar çekip size anlatacağız olayları. Tırımız da Scania arkadaşlar. Scania biliyorsunuz tırın 10 numara bir markası. Yanlış mı kanka?
Doğru abi. Zirve.
Aynen, kaptan da tasdik etti. 10 numara otomatik. Bas gaza gitsin. Eski motor mobiletler gibi. Efendime sana söyleyeyim, güzel konforlu kliması miliması 10 numara. Ağustos Temmuz sıcağında kışı yaşıyoruz ayağa. Ara ara böyle ufak ufak videolar yapıp birleştirip sizin beğeninize sunacağım. Dinlenme tesisi Köfteci Yusuf'ta mıyız kanka?
Evet abi.
Garibanın dostu Köfteci Yusuf ayağı. Diğer şeylerle yemek yedirme amına koyayım. Bir çay 20 lira, bir tabak yemek yese ananın amını gördüm. En azından 150 kağıt. Geçen hafta Ordu Ünye'de gelirken bir tabak yemek yedim. Patlıcan, patlıcanları da böyle şey gibi kesmişler. Bir kuru fasulye 250 lira amına koyayım. Olay öyle. Mola yerlerine dururken de dikkat edin. Cebinizde çok para yoksa adamı sikerler. Kappa. Evet arkadaşlar, kaptan şoförünüz Kadir Hoca. Biz her yaraktan anlarız. Yeri geldi uçak, yeri geldi tank, yeri geldi otobanda tır da kullanırız amına koyayım. Kanka istikamet tabii şey, ne kadar var dinlenme tesisine kadar?
1,5-2 saat var abi.
1,5, ne diyorsun ya? Evet arkadaşlar, yolda gidiyoruz. Dediğim gibi araba otomatik. Hızlı mı gidiyorum la yoksa bu taksi gibi sürmeyeyim oraya amına koyayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde seyahatimiz devam ediyor. 2 saat daha yollardayım. Ara ara videolar atacağım size. Kanka 90'dan yukarıda çıkmıyor zaten bu, değil mi?
Yok, çıkmaz abi.
90'dan yukarıda çıkmıyormuş arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Evet. Evet arkadaşlar, mazotumuzu alıyoruz.
Pompacı dayı da burada. Abisi burası neresi?
Susurluk abi.
Susurluk ayağı göt ayağı diyorsun yani.
Öyle dolduruyor.
He, dolduruyor.
Pompalamaya devam.
Sana pompacı mı diyorlar abisi?
Pompacı.
Yani pompalama bizim işimiz mi diyorsun?
O iş abi. Öyle.
Tamam adamsın kanka. Ama dikkat et. Sıkıntı olmasın yani.
Yok abi, hiçbir sıkıntı olmaz. Rahatta kal sen.
Eyvallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, pompacı da abi hortum gibi amına. Oğlum bu ne? Afrika'da mı büyüdün amına koyayım ya?
Çok çalışıyoruz abi, ondan oluyor.
Gece gündüz mü çalışıyorsun?
Gece gündüz.
Evli misin sen peki?
Bekar abi, 19 yaşındayım daha.
Ben o zaman da el arabasına mı biniyorsun amına koyayım devamlı sen?
Yok abi, pompa.
Pompada çat yaptı.
Almayacak herhalde abi 10 bin lira.
Evet arkadaşlar. 6'da kalktık. Burak Temel geldi beni aldı. Şimdi İzmir'in en iyi çorbacısına gidiyormuşuz.
Evet, ben götüreceğim. Adam gece saat 23'te beni arıyor. Ben de Kadir Hoca gelecek diye erken yattım. Erken kalkayım alayım dedim adamı. Alo hop dayı şu bu.
Ulan bu telefonu açmadı. Saat 11'den beri arıyorum. Ulan dedim bu yavşak Kadir Hoca geliyor diyor. Telefonu mu kapadı acaba?
Ya olur mu abi, estağfurullah. Ben senin için hazırlık yaptım ya.
Vallahi bir sene söverdim seni YouTube'da amına koyayım.
Yok yok abi, aman diyeyim abi.
Neyse şimdi iyi bir çorbacıya gidiyormuşuz güya.
Evet. Bugün İzmir'deyiz. Bütün sevenleri bekleriz. Güzel bir buluşma da yapacağız benim salonda inşallah.
Aynen.
Kapat. Evet.
Evet arkadaşlar, yeni bir soru cevapla beraberiz ayağa. Sor soruyu al boruyu. Biraz yüksek konuş da ses çıksın.
Arkadaşlar selamlar. Neredeyiz bugün? Kadir Hoca ile beraberiz. Ses stüdyosuna geldik. Bu arada benim YouTube kanalıma orijinal bir video yükledik. Yani biraz daha profesyonel oldu.
Burak Demir ayağı göt ayağı. Aynen.
Evet. <laughs> Şimdi sizden gelen soruları cevapladık biz o kanalda. Ekstra olarak 4-5 tane daha soru var sizden gelen. Onları da buraya atalım, burada paylaşalım istedik. Umarım beğenirsiniz. Evet hocam, ilk soruyla başlıyorum Kadir Hocam. Kadir Hocam,
Sor soruyu al boruyu abisi.
Kadir Hocam şimdi sorulardan en güzellerini seçmeye çalışıyorum. Birkaç sorumuz var bu şekilde. Bir dakika abi. Heh, tümünü gör diyorum. Hocam senin bu inek maceran varmış. Ne macerası bu?
Ney ne ya?
<laughs> Öyle yazmışlar. İnekle bir maceran varmış.
Ya geçen dağa gittim arkadaş, yani atı var, bir de tosunu var. Bir de keçisi var da kurban da kesmiş onu.
Evet. Evet.
Tosundan oynarken taşaklarını eline aldı. Hani sen de seyretmişsindir.
Evet.
Ben de o ara çektim onu. Güzel de seyredildi Reels'te. Milletin de hoşuna gitti. Hani dedim orada bizim de böyle taşağımız olsa. Kiloluk taşak var Tosun'da.
Evet.
Macera o yani.
Evet. İlk spora başlayan birine Kürü yapmak istiyormuş. Tavsiyeniz ne olurmuş?
Abi ilk derken yani ne zaman başlamış?
Yani 2-3 aylık sporcu diyelim.
Ya 2-3 aylık sporcu yani spor ciddiyetini kavrayamamışsa, sporcu kafası yoksa yani 2-3 ay sonra kür yapmasın bence.
Hiç gerek yok değil mi?
Ya, yani bana göre yok.
Evet. Hocam peki kızlara çekici gelmek için ne yapmamız gerekiyor diyor yani.
Vallahi onu kıza sormak lazım ama ben ne bileyim amına koyayım. Ben şimdi manita olsam o soruya cevap veririm işte. Şöyle erkek beğenirim.
Mesela şöyle söyleyeyim abi. Senin manita olarak düşünelim mesela.
Düşün bakayım.
He, düşünelim. Sen mesela bir erkekte neye bakarsın? Ne olsa
Vallahi ben neyine bak. Altına son model araba olacak. Parası şekli şemali olacak.
evet. Aç adamla gezmem diyorlar.
Yani madem vereceğim adam gibi paralı adama veririm amına koyayım.
Olmadık insanla muhatap olmuyor.
Şimdi her erkek de her kıza kayma peşinde ya.
Evet.
Merhaba dediği zaman kız akşam verecek ona.
Evet.
Vereceksem de amına koyayım paralı birine veririm yani. Yanlış mı?
Ya, bu tarla faresi dediğin tavuk kim senin hocam?
Ha. Ya onun ismini vermeyeyim. O kendini bilir o yavşak. Benim takipçilerim de bazıları biliyor.
Evet.
Yani camiada millete hep gaz verip birbirini kötülettirmek, birbirine sokmak.
Evet.
Ama kendi adam gibi çıkıp da hiçbir şeyi konuşamayan dallamanın biri ya.
Ben de bilmiyorum, burayı sormuşlar.
Sana özelden söylerim onu.
Tamam. Hocam antrenman şiddetini arttırdığım zaman kaslarımda ağrı oluyor. Olan kas da gidiyor. Ne yapmam lazım?
Öyle bir şey olmaz abi. Yani şöyle antrenman şiddeti derken nasıl bir şiddetini arttırıyor?
Evet.
Yani çok beslenmiyorsan veya böyle kilo alamıyorsan, zayıf yapılı bir insansa şiddeti arttırdıkça kilo verdiğin zaman kasları da gidiyor düşünebilir.
Olabilir.
Yani her şeyin bir kararı var.
Hocam, Kadir hocam şimdi sana bir arkadaş yazmış. Sen onunla konuşmuşsun. Bu senin bir takipçin. Adam demiş ki hocam ben kilo alamıyorum. Sen ona bir gainer önermişsin sanırım.
Evet.
Önerdin mi?
Önerdim evet.
<laughs> Adam yani söylemek çok istemiyorum ama 89 kiloymuş, 82 kiloya düşmüş.
La onun şeyi ibneliğine konuşuyorsun sen abi. Yavşak ya.
<laughs>
Abi şimdi öyle bir şey olmaz. Yani o olmasına imkan yok. Hadi kilo alamadı da amına koyayım. Ya kilo verme ne ya? Yoksa biz ona kilo veren protein mi gönderdik acaba yanlışlıkla?
Ne bileyim abi.
O işin taşağındadır o yavşak.
Evet. Kadir Hoca diyet yapmayı düşünüyor mu yazmışlar.
Yo düşünmüyorum. Yo ben yine böyle elimden geldiği kadar yağlı mağlı bir şeyler yememeye çalışıyorum. Yani öyle bir şey düşünmüyorum.
Bu yağ yakıcı kremleri sen galiba reklamını yapmışsın abi. Yağ yakıcı krem.
Ya dümenden bir ara konuştuk. Ha, bu ne kadar etkilidir, ne kadar değildir.
Evet. İşte etki gördün mü diyormuş.
O şimdi, yo ben kullanmadım onu abi.
Evet, kullanmadım.
Yani o yapılıyor, ondan sonra deneyeceğiz bakalım.
Evet.
Ha o illa satar bak. Kesinlikle satar. Neden? Çünkü millet hep hayal peşinde ya.
Evet.
Böyle rampadan her şeyi halledelim peşinde ya. Geçen mesela bir arkadaş 30 bin lira vermiş bir kadına. Hani böyle Krem sürüyor burasına. Makineyle gırrrr şey yapıyor, masaj yapıyor. Bir de böyle bir tüp gibi bir şey var. Azon bilmem neyi diyorlar.
Evet.
Bir de seni de her hafta 4-5 kilo verdireceğim. İşte bilmem kaç seansa atıyorum 15 kilo vereceğim. Çocuk amına koyayım daha çok kilo almış. Bizim karbonhidrat gibi. Ulan 30 bin lira. Dedim ona ki ya dayı 30 bin amına koyayım biz dedim amcık ağzı mıyız? Diyet yapıyoruz.
Yani.
Yapanlar yani.
Yani.
Adamlar ana sikiliyor spor yapmakta. Öyle ver parayı 20 kilo ver. Öyle bir kafa olsa.
Yani keşke.
Yani.
Hocam senin bir supplement markan olsa kimlere sponsor olmak isterdin ya da sponsor alacak kişilerde ne beklentin olurdu?
Ya şimdi şöyle ben şu şekilde hani benim spor markam olsun diye değil. Markanın kaliteli olması bir. İkincisi de isminin çok duyulması. Yani şimdi bak öyle bir YouTuber'lar vardır ki mesela veya farklı insanlar bunu sattırabilir.
Evet.
Ama senin ürünü kötüyse tamam bunu bir alan seni söver. Vay der orospu çocuğu bizi kandırdı der.
Bir defa alır.
Bir defa alır. Ama sen ürününe güveniyorsan bunun mesela biz de mesela reklamını iyi kötü yapıyoruz. Ne oluyor? İsmini duydukça bir de bunu alayım diyor. Adam memnun kalırsa o zamanla markalaşıyor.
Mesela evet, mesela bizim supplement markamız da yeni çıktı Doktor Bey'le.
Evet güzel ürün diyor.
Biz dedik ki ne yapabiliriz yani? Her yerde protein var. Kardeşim biz seni niye tercih edelim? Dedik ki vitamin ve mineralle destekleyelim bunu ve sindirim enzimlerini yüksek koyalım. Yani insan içtiği zaman gaz problemi, şişkinlik olmasın ve vitaminle desteklediğin zaman vücudun aldığın zaman vücutta bir ekstra etki hissediyorsun yani. Mesela bizim Proflax dediğimiz bir ürün var biliyorsun sen abi. Mesela kullandığın zaman abi en büyük avantajlarından bir tanesi A ve E vitamini mesela.
Yes baby.
A ve E vitamini yüksek oranda bulunuyor. Yani adam
Bir iyice reklama girdik bu ara galiba değil mi?
tamam kapatalım reklamı.
Neyse.
He. Mesela adam kullandığı zaman abi bir cinsel performansı etkileşiyor.
Aynen. Ha.
Ekstra olarak kendini iyi hissediyor.
Ondan bana versene o zaman kanka.
Vereyim abi. Kendini iyi hissediyor. Neden?
Ha.
Şimdi sen gün içinde alman gereken vitaminleri alamadığın zaman ne oluyorsun? İster istemez bir eksik.
Aynen şimdi bunu anlatıp tamam mı? Anlatmakla insanlar inanır inanmaz onlara kalmış.
Ya kullanacak.
Ki çoğu da inanmıyor tamam mı bu anlatılan şeylere.
Evet.
Ama aldığı zaman bu etkiyi gördüğü zaman zamanla belki 2 sene, 5 sene, 10 sene sonra senin kaliteli markan olacak.
Heh. Yani. Hani bugün olmayabilir ama ilerleyen zaman.
Olay bu ya.
Bir de tabii.
Ama ismi çok duyulması lazım. Milletin birbirine tavsiye etmesi lazım falan filan.
Bir de yeni bir markaysan nasıl öne çıkabilirsin? Kaliteli olacaksın abi. Kaliteli olmak zorundasın.
Ya hem kaliteli olacaksın hem de bunu birileri tanıtacak millete.
Heh.
Adam bana indirecek parayı.
Evet.
Ben onun reklamını yapacağım.
Ama güvenen vardır, güvenmeyen vardır.
Güvenmeyen vardır illa ki.
Güvenmeyeni de çok kırılmam. Neden? Çünkü insanlar göt oğlanı olmuş. Abi.
Doğru.
Yalan kırılan amına koyayım. Adam bana niye güvensin?
Yani.
Yani beni çok yakından tanıyan güvenirse güvenir.
Şimdi mesela bizde 900'ü aştı öğrenci sayısı. Ya kardeşim adam bana çok yakışıklıyım diye gelmiyor ki. Ben adama bir değer üretiyorum. Şimdi bu sen tedavi oluyorsun. Arkadaşına söylüyorsun. O ona söylüyor. Benim de çok ekstra bir Instagram sayfam yoktu. Ne oldu?
Aynen ha.
İşini kaliteli yapacaksın abi. Doğru mu?
Kesinlikle arkadaşlar. Olay böyle yani.
Yani.
Falan filan.
Son bir soru var hocam. Ona da soruyorum.
Sor soruyu da kapatalım.
Akşamleyin yanına gelmeyi düşünüyorum. Kadir hocama ufak bir hediyem var. Alır mı yazmış.
Alırım tabii. Hediyeyi çok severim.
Ama hediyenin ne olduğunu söylemiyor.
Ya getir de penis hediye edecek hali yok amına koyayım. Sikerim onu orada yoksa. Tövbe estağfurullah.
Estağfurullah. İyi bakalım. Kapanışı sen yaparsın.
Evet arkadaşlar. Kapatıyoruz. Kapat amına.